Arkadaşlar cümleten selamlar. Herkese hayırlı günler. Takvimlerimiz üç Eylül iki bin yirmi beş Salı gününü gösteriyor. Ee, hastamızlıklarımızdan yıldız kuşumuzla yayınımızı başlattık. Yıldız kuşumuzu tedavi edeceğiz. Burada e, melhemimiz var. Ondan bahsedeceğiz. Hastalığıyla ilgili bahsedeceğiz. Bildiğimiz üzere daha önce onu veterinere götürmüştük. Ee, geçen sezon ciddi boğazında peynir hastalığı vardı. Salmonellası vardı. Birkaç alerjik hastalığa yakalanmıştı yavru üstünde tüy döneminde. Ee, bu sene de yine tüy döneminde onu makaslamıştık. Kanatları gelmek üzere. Ee, stres yaptı. Strese girdi. Ee, onu eşleyememiştik. En son onu sabuni kuşumuzla eşledik. Şu an yumurta üstünde. Şşş. Şşş. Ne oluyor? Bir yıldız geldi buraya, hepiniz. Hepiniz şey yaptınız. Ya sen var ya bak bak çık oradan. Çık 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 oradan. Çık çık şöyle şey. Senin ne işin var oğlum? Girip oraları karıştırıyorsun. Bırçı ya. Başka kuşların kümesi folluklarına giriyorsun. Yıldız kuşumuz yan tarafta normalde, onu buraya aldım. Neyse lafı fazla uzatmayacağız. Ee, yıldız kuşumuzun sol kanadında, yani şu kanadında e, uru var. Ur çıkmış. Onu birazdan bakacağız. Tedavisine başlayacağız. İnternette e, doğru yanlış, yalan yanlış veya bir sürü video var. Daha tüyünü bitirmedi. Bir sürü video var. E, işte e, kimisi sirke ruhu yapıyor. İşte kimisi bilmem farklı ilaçlar, farklı ilaçlar deniyor. Bunlar bildiğim üzere nazik hayvanlar. Ee, videonun başı var, sonu yok. Kuşun iyileştiğiyle ilgili alakalı sonuç yok. Ya biliyorsunuz bu kuşumuz hassas bir kuş ve kuşlarımızın içinde benim için hepsi önemli ama yıldız kuşumuzun yeri ayrı. Ee, bu kuşumuz bildiğim üzere oynayan bir kuş, oyunlu bir kuş, has beyazlardan. Anlatmaya gerek yok. Zaten internette videolar var. Şu an bunu yavrusunu uçuruyoruz. Altından üstünden gelen hepsi oynuyor bu kuşumuzun. Ee, onu yavru almak, bir tane elimizde yavrusu var. Şurada boz Arap yavrumuz var. Onu damızla ayırdık. Onun da şu an bir tane iki tane yavrusu çıkmış. Sinekli mavimizle eşledik. Ee, bu kuşumuz artık damızlık. Bu sezonda uçurmayı düşünüyorum. Kanatları gelmek üzere ama e, onu işte bugün dikkat ettim. Kanadında şişliği var. Baktım e, uğur tümör başlangıcı var.
Onu daha sonra devam edeceğiz. Şimdi stresini aldı. Dışkısı sağlıklı görünüyor. Dışkısını yaptı. Dışkısını atacağız. Burada ben. Dur kızım, dur dur dur. Tamam. Tamam tamam. Strese girme. Dur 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 dur. Hayır, buradan çıkamazsın kızım. Tamam. Eyvah, uçma uçma. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sen hiç kanat çırpmaman lazım. Gel. Gel buraya, gel buraya. Şimdi ben telefonu gel gel gel. Korktu, strese girdi tabi burada. Telefonu şöyle bir bıraktım. Gel bakalım, gel. Şöyle bir stresini alsın. Gel. Bunu ben kafama göre uygulamıyorum bu sistemi. Bakın burada ilaç burada. Bu eski bir ilaç. Bundan bahsedeceğiz. İşte bu ben araştırmalar sonucunda ve e, bildiğim üzere veteriner hekim var. Hasan Bey'e buradan selamlarımı gönderiyorum. Onu e, bilgilendirdim ben. Öyle e, kafama göre iş yapmıyorum. E, gerek duyarsa tekrar veterinere gidip e, gerekli tıbbi müdahaleleri yaptıracağım. Şimdi bildiğim üzere tüy döneminde bu kuş. Daha tüyünü bitirmek üzere ama daha var. Şöyle tutuyoruz. Ayaklarını şöyle tutuyoruz alt kısmını. Kafa kısmını şöyle. Kimi çok sıkar, kimi ben fazla sıkmıyorum. Yıldız kuşumuz. Bakın zaten buralarından belli ama bitirmek üzere tüyünü. Şimdi öncelikle sağ kanadını şöyle bir çevirip bakalım. Şöyle yavaşça. Dış parazitlerini yapmadım. Tüy dönemini daha bitirmediler. Bitirmedikleri için çok ince kıl tüyleri var. Kıl kurtları var. Normalde hiç sevmem bunu ama daha tüy dönemini bitirmedikleri için. Bakın burada telekleri. Dur bakayım. Dur, dur, dur. Bakın burada görünüyor. Bakın burada ne kadar hassas. Alt kısımları daha. Bakın burada kaç. Şöyle baştaki teleyi. Bakın şurada. Bu uzayacak. Bu uzamadan olmaz baş teli. Bunun uzaması lazım. Bu daha küçük. Geliyoruz şimdi. Bizim sağımıza kuşa göre sol kanadını. Şöyle elime aldığımda hemen şurada şöyle bir e, dirsek uç tarafında bir şişlik gördüm. Bakın burada da ikili. Bakın iki tane. Oradan niye iki tek, buradan bir tane tek uzamış? Çünkü burada uğurlu bölge olduğu için göstereceğim birazdan. Bakın buradan iki, öbür taraf bir. Şimdi buradan bu kuş, bu kuşun kanadını uzu, bakın alttan önce bir bakalım. Şöyle. Şimdi burada elime böyle bir şişlik geldi. Şöyle baktığınız zaman hemen çıkıyor. Bakın böyle bir, burada böyle bir şişlik var. Bakın böyle burada böyle bir rahatsızlığı var. Daha yeni, çok ufak. Bakın. Hemen kendini gösterdi. Böyle bir buradan böyle bir enfeksiyon var. Bakın şöyle.
Şöyle tam böyle ur, ur başlangıcı var. Şimdi buraya çok hafif. Bakın şöyle burada ucu böyle şöyle biraz daha yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Evet böyle. Alt tarafı etki etmiyor. Şuraya bakalım. Şurada bir şişlik var sanki. Yok. Öbür tarafa bakalım. Aynı mı? Evet. Şş, ayağımın dibinde dolaşma sen. Yürü bakayım. Burada video çekiyor. Çekil bakalım. Tehlikeli. Şimdi kuşumuzu bırakalım. Bir stresini alsın. Şöyle bir geçsin. Yıldız. Daha yeni ufak bir başlangıç. Çok ufak. Videoyu bir donduracağım. Tekrar videoyu açtım. Bu arada e, melhemden bahsedeceğim birazdan. Şöyle kulak çöpü aldım. Onu birazdan zaten şurada bakın görünüyor. Siyah bir melhemdir. İhtiyol e, pomat diye geçer. Halk arasında kara merhem diye geçer. E, zaten e, siyahtır, o yüzden kara merhem. Bunu normalde güvercinlerden ziyade bunu büyük hayvanlarda kullanılıyor. Ne işte akne, sivilce, e, ondan sonra e, çıban, e, işte bu benzeri yani ur gibi olan şeylerin içini boşaltıyor bu melhem. Kurutarak döküyor. Büyük hayvanlarda kullanılıyor ama biz bunu yıldız kuşumuzda, yani güvercinlerde de kullanan var. Ben bunu veterinerimle görüştüm. Yine güzel yıldız kuşumuzun veterineriyle. Şurada böyle kanat için tek elle biraz zor olacak ama üzerimde de siyah elbise var. Güvercinlerde toz olduğu için ne kadar duş alsa da toz oluyor, bulaşıyor. Bunu böyle bir yandan da böyle açıyorum çok da değil. Şöyle, evet açıldı. Evet. Evet, yarayı açtık. Açtık. Evet, şöyle. Az sürdüm. Hatta bu bile fazla. Şöyle, ben kulak çöpü var. Steril bez olabilir. Şimdi bilmiyorum orayı yakıyor mu yakmıyor mu onu bilmiyorum. Unutuyorum, videoya dalıyorum. Videoyu kayıttan çıkıyor, kaydın dışına çıkıyorum ama sonradan fark edip tekrar kayda giriyorum. Evet. Bu çöpün işi bitti. Burada çöpümüz var. Onu oraya attık. Şimdi bunu böyle bırakınca bu kanat zaten bunun üzerine geliyor. Bunu kapattı. Şöyle elimde ufak böyle bir leke kalacak orada. Hı. Bıraktık tekrar kuşumuzu. Sen hiç kanat çırpma. Seni direkt yan tarafa alacağız. Evet. Videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar, tedavisini tamamladık. Kremimiz bu.
Etiyol. Ee, şuraya şuraya takılmayın. Ee, yani pomat diye geçer. Etiyol pomat, kara krem diye geçer. Ee, bahsettik zaten. Bir kulak çöpüyle ben bunu uyguladım. Çöplerimizi buraya attım. Şşt. Evet, şimdi kuşlarımızdan bahsedelim. Bak sen burada çok dolaşıyorsun. Ayağımın dibinde çok tehlikeli iş yapıyorsun. Çık, ben fark etmiyorum. Zaten siyahsın. O tarafa geç. Yavruları bu kümes temizliği yaptım. Böyle olduğu yerde. Böyle işleri de oluyor. Böyle buraları yüzeysel olarak temizledim. Kral kuşumuz burada. Ona başlayacağız. Bunun yavruları var. Bir tane mavi var. Güzel mavi maşallah diyelim. Arkada ortada aynaları var. Aynı ala gibi. Bakın şöyle maşallah gözüküyor mu bilmiyorum ama. Tam ortada çift aynası var herhalde. Diğer yavru biraz küçük. O da Nudi. O da Nudi. Beyazlıklar sırt, sırtında var. Nudi'nin de sırtında var. Nudi'nin aynası varmış. Şu an bir şey gözükmüyor. Nudi de yok. Öbürü de Nudi. Güzel bir Nudi maşallah. Karınlarını güzel doymuş ama bu ona göre on iki katı. Biliyorsunuz biri bazen büyüyor, öbürü büyümüyor. Yani bırakıyoruz önlerinde. İnternette videoları olan kral kuşumuz ve eşi. Ön perçemli olan bu kuşumuz geçen sene gelmişti biliyorsunuz. Onun boynunu dikmiştik. Boydan boya yırtıktı. Yani çok kötü durumdaydı. Atmaca vurmuştu bu kuşa. Yırtıktı. Dikiş atmıştık. Onun videoları var bu kuşun. Şu anki hali. Güzel bir kuş. Onu bu kral kuşumuzla. Bu da ikinci makası yiyince artık kalkamadı. İyice şişti artık. Biliyorsunuz uçurmuyoruz. Kral kuşumuz. Meteor kuşumuz üçüncü makası yedi. Eşi de burada. Onun, onun yavruları bayağı büyümüş. Bir tane yine arka çift tepe vermiş. Mavi vermiş. Öbürü de açık açık sabuni vermiş. İkisi de aynı boyda. Arka çift tepe mavi vermiş bu sefer. Arka tepe veriyor. Bu da Arap kuşumuzun yavrusu. Bu da uçacak yakına, canavar seni. Bu da son bir buçuk iki de. Burada dumanlardan yavru düşmedi. Onu en son bir tane yırtıcıya vermiştik. Başlamıştı, güzeldi. Arap kuşumuzla işlemiştik onu. Burada bir yavrumuz var. Sıcaktan mı bayıldın sen kanatlarını açtın? Evet, burayı da temizledik. Yani kanatlarım böyle bakalım, böyle düzgün durmuyor öyle. Daha küçük. Tamam. Bu da mavi vermiş. Dumanlıya da benziyor. Mavi. Onun anne babası burada.
Geçelim yan tarafa. Bu tarafa geçtik. Yıldız kuşumuzun ilk tedavisini yaptık. Her gün bu şekilde yapılacak. Orası temizlenip tekrar yapılacak. Bunu veteriner hekimimize danışarak yaptık bu uygulamayı. Kafamıza göre yapmadık. İnternette bir sürü video var. Videoların başı var sonu yok. Ben ee, Bismillah dedim, bu şeye başladım. Ee, tabii bunu takip edeceğiz. Ur gibi bir şey yani. Başlangıç var orada, şişlik var, şişmiş. Ee, zaten biliyorsun bu şey gibi, dış çiçek gibi bir şey. Bazen oluyor mevsimsel. Ne kadar temizlik de yapsak kümeslerimize. Bakın sadece burada yüzeysel var. O da zaten bir haftalık bir şey. Daha geçen bir hafta on gün önce burayı tertemiz yaptım yine zaten genel olarak. Temizliğe dikkat ediyoruz. Yıldız kuşumuz burada. Onun tedavisini yaptık. Şimdi boynunun altında da bir şey gördüm. Boynunun altında ne var senin? Gel bakalım. Gel bakalım buraya, gel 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 gel. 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 Bir bakmam lazım. Gel. Yok. Korktum ya, sanki böyle koyu renk gördüm. Korktum ya. Çok şükür bir şey yok. Tüy döneminde olduğu için boyunda seyrek seyreklik var. Daha onlar geçecek. Tüyünü değiştirecek, az kaldı. Değiştirmek üzere. Baştaki iki teleklerin uzaması lazım. Daha çok küçük. Daha bir ay kırk günü var. Yavaş ilerliyor. Neden yavaş ilerliyor? Kuşumuz bir yandan da yumurta üstünde olduğu için yavaş ilerler. Bu tahtayı niye buraya koydum? Bakın şöyle beş on koydum bir tane. Şurada tek ızgara vardı, onu buraya aldım. Şurada. Ya şu ala kuşumuzun kardeşi mavi kuşumuz. Bu kuşumuz kurumaya falan girdi. Biliyorsun bir hastalığı var. Yeni yeni atlatıyor. Yeni yeni tekrar düzeliyor. Tam kafa kaldırırken geri gitti kuş. Çok kötü hastaydı. Kurumaya girmişti. Ufak ilaç tedavi yaptık. Hala tedavisi ufak ufak rahatsızlığı var. Bacağını titretiyor dışarıda. Hafif böyle başı dönüyor gibi. Yani böyle sanki bu hastalık öyle bir şey ki arkadaşlar. Beyin özürlü gibi olur ya, kuş böyle tuhaf davranır böyle. Ee, böyle değişik davranır. Buranın altına giriyor. Geçen gün baktım kuşu uçuracağım, kuş yok. Allah Allah. Kuş nerede? Dışarı bakıyorum, içeri bakıyorum. Ne oldu? Bir yer mi delindi acaba? Fare mi girdi bir yerden? Kuşu mu yedi? Bakıyorum bakıyorum kuş yok. Dışarıda içeri giriyorum yok. Nereye gider bu kuş? Şu ızgaralar bakın. Bunlar onlardan biraz daha yüksek. Burası yüksek birkaç santim. Bu alttan giriyor kuş. Oraya kadar gitmiş, orada kalmış, daha kıpırdayamamış, ileri gidememiş. Aa, dedim var ya Allah iyiliğini. Çıkardım oradan, biraz da yıpranmıştı tüyleri. Kendine geldi. Su bu içirdim, susamıştı.
Yem aramaya mı girmiş artık? Neye girmişse orada bilmiyorum. Ee, aradan bir hafta üç beş gün sonra baktım tekrar yok, kuş kayıp. Baktım tekrar oraya girmiş. En son bunu buraya koydum. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Bunu koydum. Ya bilmiyorum, bu kuşu çözemedik. Kardeşi alayı bir arazide uçuruyoruz. Daha hala hava da havayı bitirmedi. Metreli oynuyor. Bayağı metreli oynuyor. Onu rahatsız etmiyor. Bak inatçı. Arkadaşım geldi. Onu gölgesinden gördüm. O yüzden telefonu dondurdum. Gel gelelim bunlara. Yıldız kuşumuz oraya attı kendini köşeye. Ee, bu ala kuşumuzun ikizi dediğimiz bu mavimiz. Ee, onu tekrar başladı. Yani daha sıkılaşmaya çalışıyor. Bir yandan da hastalığı devam ediyor. Ufak hastalığı az kaldı. Bunlar zaten alt üst yuva kardeşleri. Yıldız kuşumuzun üvey kardeşleri. Ee, babaları farklı, anneleri bir olduğu için yıldız kuşumuzu bu büyük sabunimizle eşledim. Bunlar da ikisi öz kardeş, alt üstü yuva kardeşleri. Bu Nudimizle öbürü. Nudimiz daha çok küçük. Birkaç tur atıyor geliyor, kışlıyor daha yeni. Bu sabunimiz, alttaki sabunimiz e, ince tüyünü bitirmek üzereler. Kafadal çıkmak üzere. Gel gelen buradaki sabunimizi hava biraz daha ilerlesin atacağız. üç takla dört takla havada oynuyor. Bir saat nefesi var. E, daha kuş açmadım ona. Bir saat uçuyor. E, dün kümesin üstünde yaptı. Altını doldurmaya başladı. iki takla, üç takla, bazen tek takla. Çıkışta bir takla. Kanat e, kanat eksik. E, boyun tüyünde e, yarım sokuluyor. Tam pusamıyor. Tam pusamadığı için sokulamıyor, atlayamıyor. Ama başladı. Havada şu anda. Ya, yani beş tane altı tane bir saat içinde havada tutuyor. üç takla dört takla kanadını acıtıyor. ikide mi üçte mi ne? E, o telekleri yok. Eksik, aradan uzayacak. E, bir aya kadar herhalde e, ince tüyünü de bitirir. Boyun tüyünü biliyorsunuz. Bitirmedi mi kuş rahat oynayamıyor. Sokulduğu zaman, atladığı zaman rahatsız ediyor rüzgar. Şimdi bu yavruları bir atalım diyeceğim ama bakalım saat. Halen sıcak var. Bu arada ağacımız yapraklarını bayağı döktü, seyreliyor. Bahsetmiştik. Önce yapraklarını döküyor. Sonra bunlar böyle, böyle kütür kütür düşüyorlar bunlar. Bakın şöyle düşüyorlar. Bu arada bugün Mevlid Kandili. Mevlid Kandilimiz mübarek olsun tüm dünyada, ülkemizde. Tüm Müslümanlara, mazlumlara huzur, barış ve bereket getirsin inşallah. Zalimlere Rabbim fırsat vermesin. Gönülden ettiğiniz dualarınız, dilekleriniz kabul olsun. Hava halen sıcak. Bu kuşumuz zaten yumurta üstünde. Şimdi o akşam altı, altıdan sonra uçar.
Şunları bir atalım. Daha erken, normalde altı gibi, beş buçuk gibi bunları atıyorum. altı buçuk gibi de diğer sabunu atıyorum. Sen gel bakalım mavi, gel. Sen de gel. Siz gelin, gel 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 gel. Gel gel gel. Siz gelin bakalım. Erken attık. Bugün buradayız, izinliyiz. Yaklaşık bir saat erken attık. Güneş var çünkü. Sıcak hala var. Sıcakta kuş e, normalde öğlen ikide atıyorlar falan. Sıcakta olmaz arkadaşlar. Bayılıyor kuşlar. Bir tane mavi geldi yanlarına. Bir yerden bir tane mavi geldi. Sabunumuzu işte hazırlıyoruz. Onu atacağız. Hava biraz daha serinlesin, atacağız onu. O kuş ayrıldı herhalde yanlarından. Bu mavimiz çok kötüydü durumu. Ee, Allah kuşumuzun ikizi. iki üç tur atıp gördüğü çatıya bırakıyordu kuş. Çatının ortasına düşüyordu. Saçağına da düşemiyordu. Burada bütün çatılara düştü bu kuş. Çok kötü rahatsızdı. iki üç kere düştü, daha uçurmadım. Yatırdım. Yeni birkaç gündür yine nefesliyorum. Bildiğimiz üzere onun boynunda, boğazında bir kitle vardı. İyileşmişti. O kitle gitmişti. Takip ediyorum. O demek ki içeride hasar bıraktı kuşta. Ee, ondan sonra işte kurumaya girdi kuş. Daha sonra tekrar toparladı. Şimdi daha iyi. Yükseldi. Açıldı, gittiler. Araziye gidip araziden yayın yapacağız. Daha fırsat bulamıyoruz. Kuşlar var. Buradan bunları nefesliyoruz. Oraya gidiyoruz. Diğer kuşları uçuruyoruz. Zaman yetmiyor. Bunları uçurup indirip araziye gidip oradan yayın alabilirim. Birazdan. Ala kuşumuz o çok metreli, çok metre var onda. İnişi çıkışı bol takları. Havayı bitirmedi de havayı bitirsin de alçağa geliyor yavaş yavaş. Bunlar açıldı gittiler.